Ben Celal Koç. Yani şu anda değerlendirmek gayet zor oluyor. Çünkü %25'lik en azından kiracılar için bir şeydi, yani bir güvenceydi. Şu anda o güvence kalktı. Zaten şu anda kiralıklarda da sıkıntı yaşadığımız için bunlar biraz daha yani fırsata dönüşebilir yani. Yani şimdi ev sahipleri için tabii ki kalkması iyi oldu. Ama kiracı açısından bakarsak, kiracı açısından da şimdi oturduğu evde örneğin 7.000'e oturuyorsa ev sahibi bunu otomatik olarak 10'a da çıkarabilir, 12'ye de çıkarabilir. Yani tamamen ev sahibine kalmış bir şey oluyor. Çünkü artık devletin koymuş olduğu o %25'lik dilim kalktığı için otomatik olarak yani herkes istediği fiyata verebilir evini. Bence iyi olmadı. Tabii kiracılar açısından bakarsak iyi olmadı ama ev sahipleri de çünkü bu konuda biraz haklılar. Yani onların açısından da baktığımız zaman onlar da biraz, onlara da hak vermek lazım. Çünkü her şey yani yıl bazında örnek veriyorum, bir ürün aldığın zaman ilk senenin ilk başında senenin sonuna kadar yani belki yüzde yani ne bileyim %25'te, %50'de, %100'de zam yiyen ürünler oluyor. Bu adam şimdi evine bir kadar para bağlamış. Bu evin bağladığı parayı %25'e bakarak her sene artması onun açısından iyi değil. Ama tabii ki yani burada bir etken var. Yani doğal olarak şimdi insan şeyi de abartmaması lazım. Yani bu %25 devlet kaldırdı da yani bu nedir? Ev sahibi mağdur olmasın diye. Şimdi kiracı da mağdur etmemek lazım. Şimdi bir evde adam oturuyorsa 7.000'e adam %100 zam yaparsa ne yapacak? Artık gidecek bir merci de yok. O yüzden kalkması ben iyi bulmuyorum yani. Çünkü kalması daha mantıklıydı. %25 en azından bir rayiç bedeldi yani kiracılar için. Ondan dolayı %25'in kalkmasını ben sıcak bakmıyorum.